Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimin bugün çektiği, bakayım. Evet, şu an arkadaşlar yükleniyor. Abimin videosu var. Onu da kayıt diyorum da onu yükleyecek işte, yükleniyor şu an o video. Minecraft videosu. Arkadaşlar dedi ki video yüklenene kadar bu evi göstermeyin arkadaşlara falan, sen de girme oyuna dedi. Ben ne yaparım? Tabii ki de girerim. Tabii ki de girerim. Evet. Evet arkadaşlar. Abi, ay durun bir uyuyalım. Gece olmuş. Evet arkadaşlar, abim yok. Şimdi arkadaşlar buraları ne yapmış arkadaşlar, böyle mi göstereceksin mesela? Bir şey yukarıya çıkmak için şey yapmış. Burayı arkadaşlar abimle beraber yapmıştı, biliyorsunuzdur. Ay yok yukarıya, ha yukarı. Düştüm ya, neyse boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de ben burayı düzenleyeceğim ama abim çok güzel planlar yapıyordu ama şimdi ben onun planını bozacağım. Ve şimdi mutfakla başlayacağım arkadaşlar. Mutfak yapacağım ilk başta. Nerede? Aradığım taş var. Aradığım taş nerede ya? Turuncu. Neyse. Aa evet burada. Redmiş. Şeymiş ya. Red diyorum ya. Kırmızıymış ama neyse. Hayır, evet kırmızı. Arkadaşlar çok ses yapmamam gerek. Ay şunları dediğim gibi olmadı. Nereye yapalım? Mutfağı şuraya. Ay. Çok büyük mü yaptım ya? Evet çok büyük. Şöyle yırtalım. Yırtalım ne ya? Ay yer. Uçalım. İyi yapalım şöyle. Zaten bir dakika parça. Evet şimdi arkadaşlar buzdolabı yapacağız. Nerede?
Yapalım alalım arkadaşlar sessizce. Arkadaşlar şimdi hangisini? Neredeydi o ya? Heh işte burada. İşte arkadaşlar. Abim gelmesin ya. Ne? Ay. Arkadaşlar Ömer bağırıyor. Ömer bağırıyor. Cevap da veremiyorum var ya. Ömer bağırma ya. Ne Ömer ne? Çık. Yapamıyorum arkadaşlar. Ben bir şey olmuyor. Arkadaşlar bakalım artık buraya kadar. Yani şurada kapı var. Vardı ya. Buraya girelim. Arkadaşlar tabii ki de ben yapar mıyım yapmam mı bilmiyorum. Arkadaşlar şu an 4 dakika oldu. Abim 4 dakikada ben neredeyim hiç bilmiyorum. Abim de bu arada arkadaşlar bilgisayardan oyun oynuyor. <laughs> Bilgisayardan oyun oynamıyor işte bir şeylerle ilgileniyor. Ömer'le falan ilgileniyor. Yok ya olmaz öyle. Olursa abim ben çok güzel oldu. <laughs> Şimdi arkadaşlar fırın yapalım. Ay. Böyle yapalım. İki tane fırın koyduk. Ay iki tane evet. Fırın koyduk. Ben arkadaşlar bunu gördüm. Annem. Abimin sesi arkadaşlar. Ay, şarjım bitiyor bu arada. Abim öyle ses veriyor. Raf yaptım. Çok güzel oldu. Çok güzel.
Şu nerede? Şöyle bir şey yaptım da çok saçma oldu. Sesini açalım birazcık. Hala da gelmiyor. Ömer'in sesi. Ömer sus. Abi gelecek ya. Abi de beni nasıl duymuyor hiç bilmiyorum. Neyse devam edelim. Hiç gelmesin. Hatta hiç. Ha. Evet. Şurada iki tane var. Ne çok ses yapıyor arkadaşlar ya. Abim gelecek şimdi. Acaba nerede diyecek ki gelecek buraya. Hatta inşallah öyle bir şey olmaz. Ay çok ses yaptım. Gelmesini istemiyorum ya. Şurada raf yaptım. Yok kötü oldu değil mi arkadaşlar? Şuraya yapalım raf. Şurayı kırayım. Bir tane fırın yeterli zaten. Açmışım. İki tane almışım ya. Bunun ne işi var burada? Bunun ne işi var burada? Neyse geçelim. Ay. Nereye kapı yapalım arkadaşlar? Girdik arkadaşlar, bence çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu bence. Çok güzel oldu bence. Arkadaşlar kapıyı kapattım. Abim de. Abim de arkadaşlar öyle güzel ki. Öyle güzel ki derken arkadaşlar şey. Öyle ruhu. Ben burada onun çok istediği evi düzenliyorum. <laughs> İzleyeceğim de.
Orada şey yapıyor. Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Abim geliyor mu gelmiyor mu diye şey yaptım. Telefonumu sakladım. <laughs> Gelmiyormuş. Tamam şimdi. Bu arada ben balkondayım arkadaşlar. Bu ne? Ha dolap, pardon. Cümleden bu ne? Gel şuraya da bir şeyler yapalım bari ya. Bu ne? Bundan bir deneyelim. Bunu bilmiyorum ben. Bu ne? Pasta mı? Cupcake ne? Burada dursun. Bu çok güzel. Burada abimin <laughs> indiriyor. Hadi buralara nereden geldi bu? Ama abim çok istiyordu gerçekten bunu şey yapıp bir dahaki bölüme saklamıştı. Arkadaşlarım sizden bir dahaki bölüme mi geçelim? Şimdi yapacaksın. Ben arkadaşlar kızmıştım. Ben söylemiştim ya abime şeyde. Şey yap diye. Evdeki eşyaları yap diye. Şimdi de yapmadı. Ben yapacağım. Şimdi arkadaşlar.